Hepinize selamlar dostlar, kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Bugün Karantina Zone oynuyorum. Bu bir demo oyunu. Ne zaman çıkacağını ben de bilmiyorum. Yazmışlar oraya 2025 bilmem ne diye de. Muhtemelen çıkmaz zaten, yıl bitti. Hemen oyuna geçelim bakalım nasıl bir şeymiş. Burada galiba karantinalı mı, virüslü mü artık mikroplu mu ne insanları buluyoruz, tespit ediyoruz, onları gönderiyoruz. Ne Bridiga Games, Bridiga Games, Bridiga Games hediyeler diyor.
Ah, finally awake, Commander.
Sonunda uyandınız komutan. Güneşli bir plajda tatil rüyası gördüğünüzü sandım.
Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
Bugünlerde pek de iyi bir hal değil, değil mi?
Not the best fantasy these days, huh?
Hayal değil, değil mi? He. Ben hal anladım.
Anyway, welcome back to reality.
Her neyse, gerçek dünyaya hoş geldiniz.
We're almost there.
Neredeyse vardık. Alfa kontrol noktası deniyorlar ama takviye ihtiyaçları var.
Checkpoint Alpha. They've been holding out, but they need reinforcements.
Yani bize.
That means us.
Direniyorlar. Ben niye okuyamıyorum?
All right, get ready. They're dropping in 20.
Pekala, hazır olun. 20 saniye içinde iniş yapacaksınız. Bu arada komutan orada o adımlarına dikkat edin.
Commander, watch your step out there.
Adımlarınıza dikkat edin.
It's not just the dead you gotta worry about.
Endişelenmemiz gereken sadece ölüler değil. Dirilere de dikkat edin. Ölüler zaten ölmüşmüş. Koku yemiş, ben onlarla ne <laughs> uğraşacağım bir daha. Önemli olan diriler. Lanet olasıca diriler.
You are all aware of the situation.
Ne diyor? Hareket kullananı falan filan diyor. Hepiniz durumdan haberdarsınız.
The city is overrun by a zombie virus.
Şehir bir zombi virüsü tarafından istila edildi. Herkes zombiye dönüşmemiş olsa da onları kurtarmaya çalışmalıyız ama aynı zamanda enfekte olanların bölgeye girmediğinden emin olmalısınız.
And while not everyone has turned into a zombie, we need to try to save them.
Bu sizin göreviniz.
But at the same time, make sure the infected don't get into the zone.
<clears throat> Tamam. Yapalım. Hallederiz. Hepsi bizde. Tamam.
That's your job.
Ehe. Eğiliyorsun. Çabuk kontrol noktasına gidelim ve hayatta kalanları muayene etmeye başlayalım.
Let's hurry to the checkpoint and start examining the survivors.
Buradan mı gidiyoruz? Ha. Tamam. Shift'le de koşabiliyoruz. Tamam. Klasik şeyler bunlar.
Just shout next, and the soldiers will let the survivor in.
Ne diyor? Sadece sıradaki diye bağırmanız yeterli. Askerler hayatta kalanı içeri alır. Sıradaki. Vardım, kimse gelmedi.
Don't make me wait. The first survivor.
Evet, ilk hayatta kalana yaklaştım ve yanında bakın hemen.
Approach him, take a close look.
Ne oluyor oğlum? Niye o kadar dibime girdin?
There are symptoms that immediately catch your eye.
Ha, ben yanlış yerde duruyormuşum.
Of course there are. Just look at how red his head is.
Tabii ki var. Kafasının ne kadar kırmızı olduğuna bakın. Bu belirtiyi belirli haritasına mutlaka kaydetmelisiniz.
You absolutely must record this symptom on the symptom map.
Ha, belirti haritasına. Ben Türkçeyi öğreneceğim de ben video çekeceğim de. Oho, ne diyor? Denetim sırasında bulunduğunuz belirtileri hayatta kalanın haritasına kaydedebilirsiniz. C semptomlar. Bastık. Ne diyor? İşte bilinen tüm belirtiler ve enfeksiyon olasılığı tespit edilen belirtileri işaretleyerek hayatta kalanları nereye yerleştireceğinize karar verin. Dikkatli olun, birden fazla belirti olabilir. Hayatta kalanlara bunları gizlemeye ancak daha sonra bunları daha kolay tespit edebilirsiniz. Tamam. Şimdi ne diyor? Cilt kızarıklığı. Tamam. Hayatta kalan kişi tekrar atlamak için dağıtım haritasını kullan. Açık dağıtım haritası. Neyse geç denetim. Ne diyor? Tüm belirti belirleyip işaretledikten sonra hayatta kalanların yerleştirilmesine karar vermesiniz. Dağıtım, dağılım haritası, karantina, tasfiye. Hayatta kalan bloku, demoda.
Hayır işlemiyor, tamam. Belirtileri falan filan geç ya. Of, şimdi bununla mı uğraşacağım?
This subject only shows one symptom, but it's unclear.
Ne diyor? Bu hasta sadece bir belirti gösteriyor ancak bu belirti net değil. Bu karantinaya gönderenin böylece onu bir süre izleyebiliriz.
Send him to quarantine so we can monitor him for a while.
Tamam. Nasıl atıyoruz bunu karantinaya? Böyle basmam yeterli mi? Yeterli, geç.
Look for symptoms, mark them, and classify them.
Benim sınırlandırın. İyi şanslar. Gelsin sıradaki.
Next survivor.
Ben çok yakında duruyorum.
Good luck.
Niyeyse. Lütfen çok şey kaybettim. Şimdi geri dönmeme izin verme ya. Umurumda değil senin ne kaybettiğin ya. Dalga mı geçiyorsun? Bakayım gözlerin altı mor. Yüzünde bir şey var mı? Dur bakayım, çok yakına gelsek ölüyoruz mu? Ne kadar yakışıklısın sen. Merhaba. Tamam, ne bu? Dur. Gözünde bir şey var mı? Yo, gözaltı morluğu alakalı bir şey var mı? Çiller, herpes, cilt döküntüsü. Bu ne kırmızı? Oha oha, bu ne? Göz iltihabı. İyi. Sesler. Hapşırma, virüslü nefes. Aa, zombi bu. <laughs> Direkt. Bu bence geçebilir ya. Bunda bir sıkıntı yok gibi.
What do you mean special processing?
Özel işlem ne demek? Gidin, bir şey olursa vurun arkasından onu. Git git. Bir şey olur, belki bir şey olur.
Next.
Hayatta kalan kişi tasfiyeye gönderildi. Enfekte olmayan birini öldürme.
I was bitten by a dog. Not a zombie.
Aa hayır, ben gitmesini istemiştim lan. Niye öldürdünüz adamı? Ha, hayatta kalan... Aa, tamam, daha yeni anladım. Abi neyse ya. Vallahi öldürdüler. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi bakıyoruz, senin suratında çil yok ki. Sen direkt enfektesin. Bunu öldürebiliyoruz mu? Direkt Oo. Ablam benim, sen ne olmuş? Bak şimdi. Bunda ne var dedik? Cilt kesiklerine benzer bir şeyler var. Isırık izi zaten var. Göstergeler ne diyor? Göstergemiz yok ki bizim. Silah milahımız da mı var bizim? Oo. Şimdi görünüme baktık buradan. Yüz suratındaki neye bakmadık? Bir çiziğe benzer bir şey vardı. Bakayım. Döküntüye benziyor. Çiziklere benziyor işte. Tamam. Denetim bunu. Bastık. Tamam işte bas. Basmadık mı? Ha yok, birinden birden fazla mı? Yok. Tamam, ha, şimdi oldu. Virüs direkt öldürüyoruz mu virüslüleri? Böyle yapsak bakayım ne oluyor? Gelsin sıradaki onu. Bir şey yok, bir şey yok abla. Biz bir kontrol edip geleceğiz. Geri geleceksin.
All right.
Belki yarın yine uzun bir gün olacak.
That's it for today. Hit the bus.
Ben başladık da o kaybettik direkt ya.
We've got another long day.
O kötü oldu. Param gitti benim.
Hayatta kalan kişi tasfiyeye gönderildi. Enfekte birini öldürme 900 dolar. Güzel güzel, en azından kâra geçtik gider ayak. Bir sıksınlar bakayım. Bir tata tata yapın. Tata tata. Nerede buranın girişi? Buradan. Yani biraz yazık oldu ama neyse. Ötekine yani buna değil de. Mevcut bakiye 350 dolar. <sighs> Hatalı tasfiyeler 1300 dolarmış. Oo. Karantina bakımı 300 dolar. Temel bakım 150 dolar. Toplam 1750 dolar. Bu neymiş ya? Bunu abi bundan sonra kimse karantinaya almıyoruz. Vurun öldürün gitsin.
First, check out everyone in quarantine.
Öncelikle karantinada olan herkesi kontrol edin. Ha bir de onunla uğraşıyoruz yani ha. Karantina kalanları yaşattır, öldür falan filan. Aç bakayım kapıyı. Buradan geçemiyoruz. Koş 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 koş. Buradan da geçemiyoruz. Buradan direkt geçeceğiz o zaman. Ya yaşıyor mu? Var mı bir şeyin?
Identification verified.
Ne insanları karantinaya gönderirseniz ertesi gün onları kontrol edin.
Quarantine status stable.
Belki belirtileri değişmiştir ve tahsisleri konusunda nihai bir karar verilebilir.
No incidents reported.
Karantinaya gönderirseniz hayatta kalır falan filan. Tamam. Nasıl anlıyoruz şimdi?
Great, he's still alive. Go over to him and call him in for a recheck.
Hala hayatta yanına gidin ve tekrar kontrol için onu geri çağırın. Nasıl gidiyoruz? Denetim. He böyle. Geç bakayım karşıma.
He doesn't show that previous symptom anymore, so he can be moved to the block.
Abi nereye gitti o? Ha buradan denetim ediyormuşuz. Oyun kendisi karar verdi. Neyse biz gönderelim.
Tools help you spot symptoms faster.
Tamam biz devam edelim.
Grab the scanner.
Ne bu? Evet daha hızlı tespitine yardımcı olur. Tarayıcıyı alın. Bu ne? Kıyafet ve bot gibi dokuları delip geçen insan denetimi için çığır açan teknoloji 1. Ha. Gizli belirtileri tespit etmek için UV el feneri FF ile birleştirin. Tamam.
Now, call in the next one and use the new tool on him.
Gel şimdi. Üf dayıya bak.
My wife's already inside.
Ben eşim içeride beni bekliyor. Umurumuzda değilsin şeyin. Eşim mi diyeyim ne diyeyim. Çıkar gözlüğünü. Dur bunu kapat bir. Gözünde bir şey var mı? Yok. Bu kendisi peki bir şey bulduğumuz zaman şey yapıyor mu? Temiz gibi ama. Bir de bununla bakalım. Temiz temiz bir şey yok bunun. Aa dur. Yüzünde şey var. Leke mi çizik mi ne bu? Göz sarılığı falan filanlar bunlar geçer. Şeyler cilt kızarıklığı. Suratında bir şey vardı ama akıntılar, göstergeler, sesler, nesneler, görünüm. Görünümde bir şey yok. Yok yok sen git ya git. Git.
Bakayım ne olacak.
I made it.
Niye o kırmızı şey yapıyor? Neyse sıradaki gelsin. Gel bakalım seni bir kontrol edelim.
I was bitten by a dog, not a zombie.
Bir köpek ısırdı beni, zombi değil gerçekten. Nereden bileyim ben o köpek mi olduğunu? Köpek mi kalmış sanki hayatta? O gözlerine bak, sapsarı. Bu ne? Oo, senin derin boku yemiş.
You are in quarantine zone.
Bir köpek ısırdı diyorsun ama ısırık izi nerede?
Stay calm and wait for your turn.
Hi?
Prepare your belongings for inspection.
Ha, it.
Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Sırtına mırtına bakalım. Nerene köpek ısırdı seni söyle bakayım ya. Hep işiniz gücünüz yalan ya. Şimdi belirtiler kısmına geldik. Göz sarılığı normalmiş. Bu var. Çürükler var evet. Sırtında çürüklere benzer bir şey var. Doku çürümesi yok. Göz sarılığı var. Soluk cilt mi? Cildin soluk mu lan senin? Yok. Keşke şey olsa ya, cihaz falan ötse daha iyi olurdu bizim içine. Ya morluklar falan var. Bunun dışında bir şey yok sanırım ya. Bunu hayatta kalan blokuna göndersek ne olacak?
Finally, I'm safe.
Güzel. Gidin, o bir şey olursa virüsü mürüsü vurun onu.
What are you doing? Is this really necessary?
Abla ağzında kanla ne yapıyorsun? Sen zombi misin? Çıkar önce şunu. Ağzında şey var. Kolunda çürük var. Diğer kolunda bir şey yok. Bacaklar sağlam. Sırt kısmını kontrol edelim. Tamam şimdi bir dakika. Ağızda kan. Bu şeymiş. Bunu karantinaya alalım. Biz direkt.
Have kids in there.
Gelsin sıradaki.
Please.
Ve son kişi. Hadi bakalım. İçeride çocuklarım var. Bu köpek ısırdı beni. Zombi değil gerçekten.
By a dog. Not a zombie.
Herkesi de köpek ısırmış. Ne köpekmiş? Kapının girişinde köpek var herhalde ha. O diyor köpek vardı. O diyor köpek vardı. Canı sıkılan diyor köpek vardı. Nereden ısırdı seni köpek? Oo valla milleti tarıyorlar. Var mı vücudun herhangi bir yerinde bir şey? Bir şeye benzemiyor ama. Oo bu ne? İyi. Bu hastalıklı. Direkt hastalıklı bu. Nerede? Akıntılar, göstergeler, sesler, görünüm. Görünüm, görünüm. Doku çürümesi var bunda. Bunu direkt bunu vurun. Bunu atın, bunu yok edin bunu. Bakayım ne diyecek.
So why am I going now?
Birine bakıp geleceğiniz. Bir şeye bakacaksınız orada. Dur bakayım, git. Biz de gidebiliyoruz mu? Merak ettim.
He, direkt buraya atıyorlar ha. Tamam, doğru kişiyi öldürdük. Güzel. Güzel. Tamam. Şimdi başka kişi de kalmadı. Yatağa doğru gidelim. Burada bitiyor mu? Burada bitirirken bugünlük videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomda umarım hoşunuza gitmişimdir mi diyeyim. Ne diyeyim, böyle taciz ediyormuş şey gibi oldu. Umarım videolarımın devamı da hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.